Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Rüyada sarılmak. Rüyada sarılmak, hayırlara vesile etmektedir. Kişinin ömrünün uzayacağına işaret etmektedir. Rüyada sarılan kişi tanıdık biri ise, bu kişiyle iletişiminin ömür boyu devam edeceğine yorumlanmaktadır. Eğer sarıldığı kişi hiç tanımadığı biri ise, yeni biriyle tanışmak ve hoş sohbet şeklinde ifade edilmektedir. Rüyada sımsıkı sarılmak. Rüyada sımsıkı sarılmak, hayırlı rüya olarak yorumlanmaktadır. Rüyada sımsıkı sarılmak, rüyayı gören kişinin ömrünün uzayacağı anlamına gelmektedir. Fakat rüyasında ölünün veya ölmüş birine sımsıkı sarılmak, rüyayı gören kişinin öleceği şeklinde yorumlanmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.